Herkese merhabalar arkadaşlar. Enfes Yemek Tariflerine hoş geldiniz. Bugün sizlere çok hafif ve çok lezzetli fırında köfteli patates kızartması hazırladım. Nasıl yapmışım buyurun hep birlikte izleyelim. Bu şahane tarifim için 6 tane büyük boy patates kullanıyorum. İlk olarak patateslerimi elma dilimi şeklinde doğrayıp hazırlıyorum. Ben patateslerin sayısını kullanacağım tepsiye göre ayarladım. Sizler tepsinizin büyüklüğüne ya da kişi sayısına göre azaltıp çoğaltabilirsiniz. Bu tarifimi mutlaka denemelisiniz. İster kahvaltıya ister akşam yemeği için hazırlanabilir. Tadı muhteşem oluyor. Baharatları ile bir de fırında kızardığı için hafif ve çok lezzetli bir tat diyorum. Patateslerin tamamını doğrayınca direkt pişireceğim tepsiye alıyorum. Böyle tepsiye yerleştirince üzerine tuz ve baharatlarını ekliyorum. 1 tatlı kaşığı tuz, yarım tatlı kaşığı karabiber, şöyle 1 tatlı kaşığına yakın kırmızı toz biber, yarım tatlı kaşığı kekik ve yarım çay bardağı zeytinyağı ekleyip birbirine geçene kadar güzelce karıştırıyorum. Benim eklediğim baharatlar arkadaşlar patatese çok lezzet veriyor. Fakat damak zevkinize göre baharat miktarını azaltıp çoğaltabilirsiniz. Baharat sevmiyorsanız da eklemeye de bilinir. Sade de çok güzel ama bence baharatlı daha da bir güzel oluyor. Tavsiye ederim. Patatesleri tepsiye güzelce yerleştirdim. Şimdi de hemen köftesini hazırlamaya geçiyorum. Köftesi için 300 gram kıyma kullanacağım. Üzerine ilk olarak 3 diş sarımsağı çekiciden geçirip ekliyorum. Ve ardından diğer malzemelerini ekleyip yoğuracağım. 1 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı kırmızı toz biber, 3 yemek kaşığı galeta unu, 1 tane rendeden geçirdiğim soğan, 1 çay kaşığı kekik ve yarım çay bardağı su ekliyorum. Sonra güzelce özleşene dek yoğuruyorum. Suyu neden ekledin diye soracak olursanız arkadaşlar, su köfteyi yumuşacık yapıyor. Üzeri çok kızarsa bile içi yumuşacık oluyor. Eklemenizi tavsiye ederim.
Böyle köfte harcını atınca toparlanıyorsa harç çok güzel olmuş demektir. Yani pişerken kesinlikle dağılma yapmayacaktır. Köfte harcımı yoğurup hazırlayınca hemen şekillendirmeye geçiyorum. Ceviz büyüklüğünde yuvarlayıp hazırlıyorum. Bütün köfte harcını şekillendirdim ve patateslerin üzerine gelişigüzel bırakıyorum. Artık fırına verebiliriz. 230 derece fırında 45 dakika pişiriyorum. Köfteleri ve patatesi böyle kızarınca da çıkartıp üzerine 100 gram rendelediğim kaşar peynirini serpiyorum. İsteğinize göre kaşar peyniri kullanmaya da bilirsiniz. Ama peynir daha da bir lezzet veriyor. Peyniri serpince tekrar fırına geri sürüyorum. Peyniri eriyip hafif kızarınca da alıyorum. Fırında bir 15 dakika beklettim. Toplamda 1 saatte pişti. Şöyle son olarak üzerine biraz daha kekik serpip sıcak sıcak servis edebiliriz. Yanında bir de yoğurt veya çayla muhteşem oluyor. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Denemenizi tavsiye ediyorum. Üstelik aşırı derecede kolay bir tarif. Özellikle çocuklar çok severek yiyeceklerinden eminim. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkürler. Kanalıma abone olmayı, yorum atmayı, beğenip paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki tarifimde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.